Merhabalar, Lezzet Adına YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç uğraşmadan çiğ halde hazırlayabileceğiniz iç harcı ile ıspanaklı gözleme tarifi paylaşacağım. Tarife hamuru yoğurmakla başlayalım. Bunun için karıştırma kabına 1 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra 4 su bardağı unun bir miktarını karışıma ilave edip spatula ile hamuru şöyle bir toparlayalım. Hamur toparlandıktan sonra kalan unu da ilave edelim. Spatulayı çıkarıp elimizle kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edene kadar yoğuralım. Yeteri kadar yoğurduğumuz hamuru hafifçe unladığımız tezgaha alalım ve bezelere ayıralım. Her bir gözlemeyi 2 tane bezeyle yapacağımız için bezeleri çift sayıda yapmaya dikkat edelim. Ben bu ölçülerden tavamın boyutuna göre 6 tane beze yaptım. Yani 3 tane büyükçe gözleme yapacağım. Bezelerin üzerini bir poşetle veya streçle kapatıp 10 dakika boyunca dinlendirelim. Hamur dinlenirken iç malzeme için önceden yıkayıp doğradığımız ıspanağın üzerine tuz, karabiber, pul biber ve 1 çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Daha sonra 1 kase kadar beyaz peynir ilave edip iç malzemeyi güzelce karıştıralım. Tarifte kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Gözlememizin iç malzemesi bu şekilde hazır oluyor. Şimdi gözlememizin yapım aşamasına geçebiliriz. İlk yaptığımız bezeden başlayarak un yardımı ile servis tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açalım.
Açtığımız hamuru bir kenara alalım ve ikinci bezemizi de aynı boyutlarda açalım. İkinci hamuru da aynı boyutlarda açtıktan sonra iç malzememizden 3 yemek kaşığı kadar hamurun her yerine gelecek şekilde yayalım. Daha sonra ilk yaptığımız bezeyi iç malzemenin üzerine gelecek şekilde kapatalım ve kenarlarını elimizle açılmaması için iyice bastıralım. Gözlememiz bu şekilde hazır oluyor arkadaşlar. Önceden orta ateşte ısıttığımız tavaya alabiliriz. Gözlememizi pişerken kontrol edip dikkatlice tersini çevirelim ve çevirdiğimiz yüzeyi sıvı yağ veya tereyağı ile yağlayalım. Diğer tarafını da çevirdikten sonra aynı şekilde yağlayalım. Bu şekilde pişen gözlememizi bir kenara alıp diğer bezelere de aynı işlemleri uygulayalım. Ben şimdi bir tanesini daha hızlı bir şekilde nasıl hazırlayıp pişirdiğimi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar, tarifimi tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Böylece ben de bir tarifimin daha sonuna geldim. Siz tarifimin son halini, iç dokusunu izlerken ben de videomu sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.